Oo Emin günaydın günaydın.
Günaydın.
Bak yeni geldi bunlar. Mis gibi kokuyor. Vereyim mi?
Bundan bizim eve yolla.
Yengeye göndereceğim. Keçi boynuzu verseydim bari.
Sonra günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın, günaydınlar, günaydınlar.
Vay Allah.
Çalış bunu.
Buyur Emin. Hanım yaptı Emin abi, es geçme, taze börek.
Bizim de hanım yaptı hem de en güzelini. Sağ ol.
Vay gülüm benim, günaydın.
Günaydın.
Aslan aslan.
Hadi müşteri gel, müşteri.
Hallederiz onu sen şimdi Allah aşkına.
Aa.
Önce sen Allah aşkına. Allah aşkına geç ya. Hayırlı işler.
Nerede kaldın bu usta?
Oğlum önce bir selam ver be.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Sonra da anahtarları al, ustanın elinden dükkanı aç. Sanırsın usta sensin, çırak benim. Bir de hesap soruyor nerede kaldın diye.
Ya boşluğuma geldi usta. Ya seni merak ettim ben yani.
Ben senin gibi tek tabanca değilim ki. Çocuklu evden çıkmak kolay mı zannediyorsun sen? Sağ ayağınla gir be evladım dükkandan içeri.
Pardon usta. Geç sen buyur.
Bin kere söyledim. Sağ ayağınla gireceksin, besmeleni çekeceksin, ya nasip diyeceksin. Öyle açacaksın dükkanı.
Haklısın.
Kapıyı aç. Ya nasip.
Bismillah. Haberi duydun mu usta?
Ne haberi?
Ya bizim mahalle hırsız da adammış.
Aa deme. Kime girmiş?
Bilmiyorum. Ama çoğu evin kapısını penceresini zorlamış. Bize de hırsızın beceriksizi denk geldi.
Rabbim fırsat vermemiş kötüye. Ama olacak şey değil. Bu mahallede olmaz. Hayır olsun bakalım.
Gülüm.
Bahtiyar?
Mahallede hırsız varmış, duydun mu?
Duydum. Çırak söyledi. Bereket kimsenin evine girmemiş.
Yok yok. Bu bir kişinin yapacağı iş değil. Çete bunlar.
Ne çetesi?
Hırsızlık çetesi. Gece gelip bir yoklama çektiler. Neresi güvenli? Hangi evde kim var kim yok bir bakındılar. Yine gelirler bunlar, bak gör.
Yok artık daha neler.
Gülüm, biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım da ne olur ne olmaz. Al bunları birkaç gün sen de kalsın be.
Ne bu?
Ya geçen hafta bizim kızı evlendirdim biliyorsun.
Ha.
Balayı malayı dediler, altınları bize bırakıp gittiler. Öyle bir sorumluluk ki yemin ediyorum bir haftadır gözüme uyku girmiyor. Bir de bu hırsızlık meselesi olunca. Kurban olayım al şunları benden.
Al biraz da sen uyuma diyorsun yani.
Senin kasan sağlamdır Emin. Bir tane düşmanın yok. Kimse ilişmez buraya.
Ama dünyanın da bin bir türlü hali var. Al sen götür bankaya koy.
Gülüm, dünyanın bin bir türlü hali var diye gidip bankaya koymuyorum ya. Bankada başına bir şey gelir de bunların sende gelmez. Öyle güvenirim sana bilirsin. Sen bu mahallenin en dürüst, en güvenilir, en sözüne itimat edilen adamısın. Sen bizim canımızsın, kanımızsın, gülümüzsün.
Estağfurullah canım.
Hadi al, kırma beni.
İyi tamam. Alayım ama.
Dönünce senden alır çocuklar. Hadi tutma, acelem var benim, eyvallah.
Ya ne işin olabilir sabah sabah çilingir adamsın sen. Bekle saysaydın. Bak kaça kaça gitti. Gördün mü çırak? Öyle biri olacaksın ki insanlar bankaya götürmek yerine getirip sana emanet edecekler mallarını. Bu güven kolay kazanılmıyor bilesin.
Ya bırak usta ne güveni. Gidip bankaya kasa kiralasa dünyanın parasını verecek. Sırf o yüzden getirdi verdi sana. Buldu senin gibi enayi.
Aa, ne biçim konuşuyorsun sen ustanla?
Ağzımdan kaçtı ya usta, kusura bakma.
Ağzını kıracağım sonunda olacak. Densiz herif. Al götür şunları kasaya koy. Yürü. Ya hanımlar, bakın Allah aşkına. Verdiklerinizin üzerine isim, soy isim, telefon numarası, içinde kaç adet ne var yazın. Bakın yarın öbür gün bir şey olur, ben sorumlu kalmam. Haberiniz olsun. Söylemedi demeyin. Ver. Yazın lan bunu.
Yazıyorum evet.
Pardon. Emin. Hayırdır?
Asker abi. Abi sen geç, ben geliyorum. Şimdi bana bak. Sen burayı idare et. Ben bir ev sahibiyle görüşüp geleyim.
Tamam usta.
Hanımlar. Bir pardon abla bir saniye. Abla. Ha, asker abi.
Hayırdır? Bedavaya altın mı dağıtıyorsun millete?
Abi mahalleye hırsız dadanmış.
Ha duydum. Evet evet.
Mahallede korkmuş. Yastık altında neyi var neyi yok topluyorlar bana getiriyorlar.
Ben de kalabalığı görünce bu hepten kafayı yedi dedim. Altın dağıtıyor millete.
Yok abi daha oraya gelmedik.
İyi. Çok iyi düşünmüş. Ne kadar?
Ne kadar abi?
Yani kasa kirası olarak ne alıyorsun?
Kasa kirası almıyorum abi. Maksat mahalleliye yardım.
Yok yok. Senin millete altın dağıtman da yakındır. Ben de getireyim evdekileri. Hani pek bir şey yok da.
Olur abi, olur tabii. Başım üstüne. Bu arada kira demişken bizim evin kirasını konuşsak.
Ödeyemiyor musun bari? Ya önemli değil ya. Canın sağ olsun. Sonra ödersin tamam.
Yok abi, öderim ödemesine de hani malum kira zam artışı geldi. Ne kadar yapayım?
Her sene ne yapıyorsan onu yap Emin. Hani zorlar mısın?
Ya ben yapmasına yaparım da. Şimdi bizim ev 10 yılı geçti. Civara göre de düşük kaldı. O yüzden sen ne kadar istiyorsan söyle, ben onu yatırmaya çalışayım. Zaten girerken tahliye kağıdı imzaladık. Bizi kapının dışına koyma sonra.
O ne demek Emin? Ben senden daha iyi kiracı mı bulacağım ya? Ya hem sen bu işleri benden daha iyi biliyorsun. Sor soruştur. Ne yatırırsan kabulüm. Sen kimsenin hakkına girmezsin.
Sağ ol abi.
O zaman ben gideyim de bizim oğlanla gönderirim altınları. Hani pek bir şey de yok ya.
Olur abi, yolla bekliyorum. İyi adam be. Uy. Pardon, pardon. Evet güzel, bu sıra güzel, bu sıra güzel. Yazın her şeyi. Geldim, geldim.
Usta, ben çok fena sıkıştım ya. Bir tuvalete kadar gidip geleyim.
Oğlum, lan zamanı mı şimdi?
Zaman olmuyor ki bu işin usta. Ya hemen geleceğim.
İyi tamam hadi git ama çabuk gel bak, beni yalnız bırakma.
Tamam hemen geliyorum.
Evet, ne vardı ablacığım sizin? Hazırla tavlayı, geliyorum. Lan. Kapı açık. Metin. Ne oluyor lan? Altınlar. Altınlar. Altınlar yok. Altınlar. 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 Altınlar yok. Altınlar yok. Hırsız var! Hırsız var! Hırsız var!
Ne bağırıyorsun Emin, hayırdır?
Hırsız girmiş. Kapı pencereler açık, altınlar yok, altınlar.
Gülüm bir sakin ol. Çırak açmıştır belki dükkanı.
Ya çırak nasıl açtı kapıyı, anahtarı mı var?
Dün bana anahtarların yedeğini yaptırdı ya.
Ne? Yedeğini mi yaptırdı? Ulan sen de yaptın mı?
Ustam işte dedi, ne yapayım?
Ya gelmiş sor Bahtiyar. Gelmiş lan. Gelmiş lan. Yanındayım. Sor be Bahtiyar. Telefonda kapalı.
Altınlar. Altınlar! Altınlar! Altınlar!